Evet ben Diyarbakır Haydanlarından Muhammed Rakip Umay. Şu an Bilecik Göz, Göz, Gölpazarı Karaahmetler Köyü'ndeyiz.
Gölpazarı. Karaahmetler Köyü.
Haydanlı Aynur ablamdan Haydanlar hakkında bilgi alacağız. Kendisini dinliyoruz. Haydanlar nereden buraya geldiler?
Ya, ya benim dedem hay, o taraftan gelmiş, Haydanlardan, köyleri, evleri oralardaymıştı.
Kimler?
Oradan gelmişler, buraya konmuşlar. Benim dedem çok fakir birisiymişti. Fakir olunca buraya gelmiş konmuştu.
Evet.
Beş altı kardeşlermişti zaten. Biri gitmiş Gökçeyüzü'ne, biri gitmiş Boğaz Köyü'ne, biri gitmiş Sürmeli'ye, biri gitmiş e, Bursa'ya.
Evet.
E buralarda işte kardeşleri, bu kız kardeş de burada Karaahmetler Köyü'ndeymişti.
Kaç kardeşlermiş?
Altı kardeş.
Altı kardeşler. Nereden buraya gelmişler bilginiz var mı?
Altı kardeş değil mi? İşte Haydan köyünden derdi dedem. Biz biz orada yaptık kızım bizim evimiz vardı derdi.
Haydan köyüne.
O badem var Üzeyir abim çekmiş taşlar orada bizim evimiz varmıştı derdi.
Evet.
Oradan geldik biz derdi. Haydan köyünden. O taraftayız biz.
Yani Peki oraya yani başka yerden oraya ne zaman geldikleri hakkında bilginiz yok.
Hay o ona onu bilmiyorum. Ha, orasını bilmiyorum ben.
Orasını bilmiyorum.
Dedem sadece o kadar derdi bana.
Orası
O sadece büyüklerin bildiklerini anlatıyoruz biz yani.
Evet, evet büyüklerin bildiklerini anlatayım. Bize dedemizin dediklerini anlatıyoruz. Başka şey bil, bilmiyoruz hani. Öyle de.
Oradan neyle meşgullardı peki? Geçim tarzı hani yaşama tarzı
Reçberlik,
Hayvancılık,
ve hayvancılık,
hayvancılık, reçberlik, keçi, koyun, sığır yapmışlar.
keçi, çiftçilik.
Öyle geçinmişler zaten.
küçerlik.
Evet, evet, evet.
Yazlık falan pek hani orada bulundukları sürece başka bir yere yazlık falan gidiyor, gidiyorlardı mı yoksa sadece yazlık kışlık oradalar.
Heh. Yok, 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 yok. Yazlık, kışlık burada. Yazlık, kışlık hepsini burada hayvancılık yaparlarmıştı. Biraz işte reçberlik yapmışlar, biraz tarla yapmışlar, reçberlik yapmışlar.
Evet.
Öyle öyle karnını doyurmuşlar. Ama dedem çok fakirlik çekmiş. Evet, çok fakir.
Ondan sonra da buraya gelmişler.
Evet buraya gelmişler.
Burada da.
Evet buraya gelmişler. Burada işte babaannemi şu yukarıdan bir köy varmış. Oradan getirmiş, kaçırmış gelmiş. Bu dedem iki evli benim.
Evet.
İki kere evlenmiş dedem.
Eh, iyi.
Ondan bir çocuğu varmıştı. Demiş ki babaannemi kaçırdığı sırada. E, demiş biz varınca ölür demiş. Ama işte ölme daha yeni öldü.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Mesela halam. Ve, ve halamız vardı. Tabii bir tane de yine can halamız vardı. Babam da öldü. İşte dedem öyle öyle onlara bakmış.
İki kardeş kaldı.
İ- İki kardeş kaldık biz. Abim de depremde öldü benim.
Evet.
Yeğenimden abim.
Allah rahmet eylesin.
İki kardeş, bir oğlan, bir kız. Birimiz Göynük'te Erpiliç'te çalışıyor. Ben buradayım işte köyde sadece ben kaldım. Başka bir insan yok.
Evet.
Bir kişi.
Haydan olarak ben kaldım.
He, Haydanlı olarak ben varım.
Evet.
Bir de Gölpazarı'nda Mustafa'dayım.
Köyde köyde Haydanlı olarak yaşayan tek bir Aynur ablamız var.
<laughs> Evet.
Kendisinden Haydanlar hakkında bilgi aldık.
Evet.
Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.